Evet, merhaba. Biz Derencimle iki günde ayakkabı kutularından üç katlı bir şato yaptık. Şimdi size şatomuzu gezdiriyoruz.
Bir, iki, üç, dört.
Böyle biz keçelerden renkli halılar yaptık.
Ben dört.
Sonra buraya havuz yaptık.
Yaptı.
Burada televizyon izliyor.
Dört.
Burada mutfağımız var.
Evet.
Böyle. Burada perdelerimiz var keçelerden.
Ne var?
Perdeler yaptık.
Burada benim, burada ve tabii ki de benim elim var.
Bu şekilde falçatayla delikler açtık önce.
Bakın benim elime de.
Çizdik.
Elime bak.
Yere de böyle folyo yapıştırdık çünkü ışık yansıyor.
Bakın ışık yansıyor.
Sanki ışık yanıyormuş gibi duruyor.
Bakın ışık yanıyor. Bak burada ışık yanıyor.
Sonra ikinci katımızda böyle bir yatak odası.
Var.
Yine perdeleri var.
Burada da bu.
Burada banyo, tuvalet, lavabo.
No. Öyle.
Üst katımızda yine bir oturma odası.
Oturma odası odası.
Sonra bu şekilde buraları da keçelerden yaptık.
Hı? Buraları.
Sonra şöyle dönüyoruz.
Arka kısmı.
Diyanar'ın hediye paketi vardı. Ondan evimizin dışını yaptık.
Yaptık.
Bu şekilde çatımızı da böyle yaptık.
Şöyle.
Şahane bir şato oldu.
Çatımızın.
Değil mi Deren?
Anne dur dur. Anne benim çeksen elim buradayken.
Neredeyken?
Elim penceredeyken.
Bakayım. Hangi pencerede?
Bu.
Göremiyorum ki. Hangi pencere? Aşağıdasın.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Evet, pencereden Deren girmeye çalışıyor. Evet, el sallayalım.
Anne buradan da el sallayabilir miyim pencerede?
Salla. Hadi. Tamam.
Arkadaşlar öpüyorum.
Buradan öp, buradan.